Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan Hatice Şentuna isimli genç kız 72 yaşındaki zihinsel engelli olan babasını arıyor. Hatice Şentuna, Adana İmamoğlu'ndan kaybolan 72 yaşındaki babası Vahit Şentuna'nın cumartesi gününden beri kayıp olduğunu bildirdi.
Ben yaşadığını umut ediyorum. Yaşadığını düşünüyorum. İnşallah bulacağımızı da ümit ediyorum. Son artık ümitsizsiniz. Çünkü biz köyde aramadık, yer bırakmadık. Gerçekten ben kendim aradım, kendim gittim her yere. Yani taş kalmadı altına bakmadığımız. Orada olsa çıkardı. Muhtemelen biri yolda aldı götürdü. O da muhtemelen korkudan aklını yitirmiş olmalı. Çünkü eğer şu an aklı önceki gibi olsaydı kendini ifade ederdi.
6 Aralık 2025 tarihinden beri kendisinden haber alınamayan Vahit Şentuna'yı gören bilenlerin en yakın emniyet, karakol ya da Müge Anlı ile Tatlı Sert programına ihbar edilmesi bekleniyor. Vahit Şentuna eşiyle birlikte Adana'nın İmamoğlu'nun ilçesinde yaşadığı ve her gün kahveye gidip biraz zaman geçirdikten sonra evine geri döndüğü bildirildi. Cumartesi günü öğle saatlerinde evden çıkan Vahit Şentuna evine dönmeyince ailesi kahveye giderek soruşturuyor. O gün yağmurlu olduğu için tanıdık bir kişinin onu arabasına alarak 17.45 sıralarında evinin yakınlarına bıraktığı bildirildi. Ailesi yolunu kaybettiğini düşünüyor. Kaybolduğunda üzerinde siyah mont, siyah pantolon ve siyah spor ayakkabısının olduğu belirtildi. Onu gören ve rastlayanların emniyet yetkililerine bildirmeleri isteniyor.
Yani kim aldıysa, kim götürdüyse lütfen korkmasın, söylesin. Hani şuraya bıraktım, şurada gördüm. Adana'dan ihbarlar geliyor bize. Ben sosyal medyada sesimi duyurmaya çalışıyorum. Bayağı da büyük bir kitleye ulaştım. Herkes çok teşekkür ederim herkese. Yani alan kişi şuraya bıraktım dese biz oraya yönlensek. Yani bilmiyorum. Ben yaşadığını düşünüyorum ya. İlla ki yaşıyor, bir yerde hayata tutunuyor. Onu bulmak istiyorum. Ben babamı istiyorum. Babamla her gün, yani biz bir aydır falan beraberiz. O da her gün eve gelecek. İşte saat 6'yı geçirmez her gün. Fix 6'dır yani. 6-1 olmaz. Ben de her gün o gelmeden önce gelirim, ona yemek hazırlarım. Beraber yemek yeriz. Sonra işte ben ders çalışırım. O da hep benimle beraber oturur yani yanımda. Hiç ayrılmaz benden. Ama o gün gelmedi işte. O gün o gelmedi. Ondan sonra da hayat durdu zaten. Yani ben ondan sonra bir hayat düşünemiyorum. Onu eğer bulamazsam ondan sonra bir hayat düşünemiyorum.